Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çıtı pıtı motifli bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi tercih ettim. Çimenliğini yeşil yaptım ve motiflerine de iki renk kullandım. Sarı ile pembe rengini seçtim. Siz yapmak isterseniz. Yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini ayarlayabilirsiniz. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanıza yakışan ve sevdiğiniz renklerden renklerini oluşturarak yine yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model oldu. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Benim elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 ve 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca tığlamayı da 3 tane zincir çekerek oluşturdum. Normal sık iğne işlemiyle. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Bugün sizler için hazırladığım modelde bu arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Ara boşluğuna ben pırpır yerleştirmedim. Sadece 3 tane zincir çekerek 12 kez ilerledim. Yeniden 13 kez ilerlemişim arkadaşlar. Ve şu anda 8 kez ilerledim. Bununla 9 oldu. 10, 11, 12 ve bununla 13 olacak. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 10 tane zincir, 4, 6, 8 ve 10. Modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve modelde bir tane yaprağımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki aşamadan oluşan. Öncelikle ilk aşamasını anlatacağım. Hemen 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir iki kez doladıktan sonra giriş yaptım ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve 1, 2 zincir bir kez doladım. Hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım. Giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 8 tane ikili trabzan yapacağım.
Ve bununla 8 oldu. Tekrardan bakmak istiyorum. 2, 4, evet 8 tane yapmışım. Hemen yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 11 tane zincir, 6, 8, 10 ve 11. Modeli ters çevirdim ve 2 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. 2 tane zincir oluşturdum. Ardından ikili trabzan yapmaya başladım. Ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 1, 2 ve 3 zincir modeli ön yüze aldım. 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İlkini 3 zincir, ardından ikişer zincirden oluşan 12 tane pırpır yapacağım ve 3 oldu. 2 zincir çekiyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 9, 10, 11 ve bu 12 oldu. 12 tane pırpırı oluşturduktan sonra yeniden 10 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 10 tane zincir gevşek olmayacak arkadaşlar. 8 ve 10. Giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 4 tane 10 zincirden oluşan bölüm yapacağım. Motifi oluşturacağım burada. Giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 4, 6, 8, 10 ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2, 4, 6, 8 ve 10. Giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya 5 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. 2, 3, 4 ve bu 5 oldu. Ve şimdi hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Yine 13 kez ilerledikten sonra 10 tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Ben 13 kez ilerledikten sonra devam ettim. Tüm modellerde, paylaştığım modellerde hemen hemen hepsinde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ara boşluğunu dar tutuyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. Siz yapmak isterseniz ara boşluğunu genişleteceksiniz. Çimeni bu kadar. Şimdi hemen motifine geçeceğim arkadaşlar. Motifi de sadece zincirden oluşuyor.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli aldım. Ve 4 tane 10 zincirden oluşan bölüm yaptım arkadaşlar. Bana göre sağdakine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi iki kez doluyorum. İkincisine giriş yapıyorum. Ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Dörtlü trabzan yuva olacak. Hemen trabzan dibinden giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle ve kapattım. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi 7 tane zincir. Zincirler gevşek olmayacak arkadaşlar. Hemen yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 zincir. Modeli ters çevirdim. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Modeli ön yüze aldım. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden 7 zincir. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 zincir. Modeli ters çevirdim. 7 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile kapattım. Şimdi 12 tane zincir. 6, 8, 10 ve 12. Modeli ön yüze aldım. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 7 zincir oluşturarak devam ediyorum. Ardından 5 zincir. Aynı işlem arkadaşlar. Şimdi 12 tane zincir çekerek devam ediyorum. Modeli ön yüze aldım ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. İlk bölümü yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ara geçişte 3 tane zincir oluşturarak devam edeceğim. 1, 2 ve 3 zincir. Yine 10 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Üçüncüye sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki kez doluyorum ve dördüncüye giriş yaptım. 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptıktan sonra hemen trabzan dibinden giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle. Yeniden aynı işlemle devam ediyorum. Önce 7 zincir, Giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 zincir, 7 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile kapattım. Şimdi 12 tane zincir, modeli ön yüze aldım. Tekrardan dörtlü trabzan yuva oldu. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 7 zincir. Modelin motifi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Ve bu sonuncuydu. Giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yine 10 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından 1 ve 2 zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Ne güzel duran bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Modelimiz şu anda ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum. Şöyle şekil vermek istiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu kadardı. Ve inşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Ve modeli hazırlarken de ben bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Arkadaşlar şu anda model ütüsüz, tekrardan belirtmek istiyorum. Ve elimle düzeltip göstermek istiyorum. Modelimizin yapımı bu kadar.
Ve ben bu renkleri tercih ettim. Sizlere modeli hazırlarken ve anlatırken siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanıza göre renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine hem kolay hem güzel bir model oldu. Ve ben ara boşluğuna da herhangi bir şey yerleştirmedim. Sadece 3 tane zincir çekerek 13 kez ilerledim. Siz ara boşluğuna pırpır yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Bir de şu şekil göstermek istiyorum. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.